Arkadaşlar yarın sınava gireceksiniz. Şöyle hemen ben buradan notlarımı açtım. Motivasyonunuz yüksek olsun diye. Şimdi özel vergi bir hukuku dersinde genelde çıkan soruları söyleyeceğim hemen size. Kısaca dersler hakkında bilgi vereceğim. Yaz okulu sorularından ikişer tane her sene çıkıyor vizelerde. Geçmiş vize sorularına bakın. Final sorularının ilk 10 sorusu, yaz okulunda ilk 10 sorusuna bakın. Özel vergi için arkadaşlar konuları değinmek gerekirse münferit beyanname, özel beyanname, daha sonra istisnalar, muafiyetler, oranlar derslerde anlatmıştım. Onlara bakabilirsiniz. Para ve banka dersi değişti. Kitabı değiştirdiler ama M1, M2, M3, işte kaydi para, para türleri, paranın özellikleri, paranın fonksiyonları gibi sorular gelir. Kamu ekonomisinde genelde arkadaşlar fizyokrasi, iktisat okulları çıkıyor ama fizyokrasi, Quesnay, Musgrave, işte neoklasikler, dışlama, monetarizm, işte İspanya'da bulyonizm, Almanya'da kameralizm diye merkantilizm var. Onu sorabilirler. Devlet bütçesi yine derslerde anlattım. Son attığım videolara özellikle bakın. Çıkma ihtimali olan sorular. Maliyet muhasebesi genelde çıkmış soru soruyor arkadaşlar. Video çekemedik. Son dersimiz bugündü. Onun da arkadaşlar çıkmış sorularına bakın. Genelde hep çıkmış soru soruyor. Sayısal soru ya bir tane geliyor ya hiç gelmiyor. Geçen sene bize de hiç sayısal soru yoktu. Rahat olun, korkmayın. Faydası tükenmiş diye bir soru var. Genelde gideri soruyorlar. Her sene sordular. Muhtemelen bu sene de soracaklar. 151 kısaca maliyet muhasebesinden eğer bir ürün üretime gittiyse 151, üretimden çıktıysa 152'ye aktarılıyor. Daha sonrasında da ne vardı? Başka ne gelir? Direkt kavramını gördüğünüz zaman ürünün içerisinde bulunan, tamam mı? Ya da ürünün üretiminde kullanılan, yani maddenin içerisine giren işçilik ve mamuller diyebilirim. Endirekt kavramı da arkadaşlar mamulün içerisinde olmayıp ama onun kullanılması için kullanılan yardımcı maddeler. Geçiyorum. 6. dönemi geçtik. 7. dönemdeyiz. 7. dönemde vergi ceza hukukunda arkadaşlar yorum türlerinde mutlaka ve mutlaka bir tane gelir. Özel usulsüzlük gelir. Daha sonrasında <coughs> başka Özel usulsüzlük, işte başka da şu anda aklıma bir şey gelmedi. Videoları mutlaka izleyin. Çektim attım. Vergi icra en çok kalan öğrencilerimiz bundan kalıyor arkadaşlar. Lütfen yapacağınız şey ihtiyati tahakkuk, ihtiyati haciz kavramları. Eğer günler var. Eğer bu ikisine karşı nasıl söyleyeyim size, dava açma süresi gelir muhtemelen 15 gün. Ama siz yine de son çektiğim videoya bakın. Devlet borçları, gümrük mevzuatı. Arkadaşlar ben bu derse güveniyorum. Hem ben hem diğer arkadaşlar yaz okulunda fullledik. Muhtemelen videoları izlerseniz siz de fullleyebilirsiniz. Başka da ders kalmadı zaten. Size arkadaşlar işte 4 tane A, 4 tane B bilmem ne gibi şeyler söylerlerse onlara inanmayın. Tamam, bakın şu benim son dönem yaz okulunda aldığım ortalamam. Bahar dönemi ortalamam 3.74, 3.68. Şunlar online dönemde herkes çok yaptığı için bizimki düştü tabi. Rahat olun arkadaşlar. Elinizden geldiği kadar bilmediğiniz, emin olmadığınız sorularda sallamayın. Çünkü doğru yanlışı maalesef götürüyor arkadaşlar. Burada yapabileceğiniz en iyi şekilde sizin 10 tane soru rahatlıkla zaten tekrar belirtiyorum. Yaz okulundan her ders için 2 tane %100 soru geliyor. Bazı derslerde 3 tane. Geçmiş yıl vizelerine mutlaka bakın. Finallerinin ilk 10 sorularına mutlaka bakın. Daha önceki sorulara da bakabiliyorsanız bakın. Maalesef benim dersimde olan öğrenciler anahtar kelimeleri yaptık, uyguladık. Benim kendi öğrencilerim lütfen anahtar kelimeleri yanınıza alın. Sınav öğleden sonraymış. Botları çözün, hazırladığımız botları. Diğer arkadaşlar siz de Anadolu Mobil'den deneme sorularını çözün. Benim videolarımı mutlaka izleyin. Orada söyledim. Özellikle son hafta yüklediğim derslere mutlaka ve mutlaka bakın. Görüşmek üzere. Emekleriniz boşa gitmesin. Başarılar dilerim.